Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizleri gastronomi festivaline götürüyorum ve harika bir gastronomi festivali vlog videosu çekiyoruz inşallah. Ama şunu belirtmek isterim ki videonun bir başlangıcı olmadığını videoyu render alırken anladım. Böyle o girişte kalabalık falan oluyordu ya, bir de Ali tam gimbal falan ayarlıyordu. Dedik başlangıç çekeriz. E sonra hava karardı biz çıkana kadar. Neyse o yüzden başlangıcımızı enerjik bir şekilde yaptık. Şuraya ben bir geçiş efekti ekliyorum ve bizi gastronomi festivaline ışınlıyorum. Kameraman beni çek, beni çek, beni çek, beni çek. Abi yani ne yiyeceğimi bilemiyorum şu anda. Ben burada dünya lezzetleri var diye düşünüyordum. Ya burada normal bildiğimiz markalar var arkadaşlar. Ama olay şu. Mesela Mochiko diye bir yer buldum. Orayı daha önce hiç görmemiştim. Olay şu. Gastronomi festivali var ve Ceren gastronomi festivaline geldi. Yani şako gibi. Ha, hiç beklemezsiniz gastronomi festivaline gelmemi. Tantuni sevmem. Devam seso. Az önce çok komik bir diyaloğa denk geldim bu arada. Bak bir şey söyleyeceğim. Sen de şuralara bak, tamam mı? Orada istediğin bir şey varsa bana söyle. Şirketten ben ödüyorum, tamam mı? Burger istemiyorum. Abi Hatay Evi diye bir yer buldum. Orada Hatay lezzetleri var diye düşünmüştüm ama mısır satıyorlarmış. Mısır. Yani Hatay Evi'nde mısır satıyorlar, anladınız mı? Şişibo. Ya sana bir şey beni ye diyor mu? Aa, Atom Master diye bir şey buldum. Tamam hadi gel bundan yiyelim. Bundan yiyelim mi? Tamam hadi gel yiyelim. Ee, ne yiyeceğiz? Merhaba. Şey istiyorum ben. İtalyan karamel.
İtalyan karamel.
Evet. Külahta istiyorum. Peki atom ne oluyor? O da mı dondurma çeşidi?
Atom dondurma çeşidi kendi yaptığımız bir ürün.
Ne o? İçiliyor mu?
Bal var. Hayır, dondurma.
Tamam ondan da istiyorum. O zaman ondan istiyorum ben. İtalyan karamel iptal. Çeko, çeko, atomu çeko.
Şöyle vereyim.
Tamam, teşekkürler. Ha, tamam. Ne kadardı? Çok beğendim, çok güzel. Yani elinize sağlık. Burada bir şeyler varmış. Bak bir şey söyleyeceğim. Sıra olan yerlere gitmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü sıra olan yerler muhtemelen karın doyurucu şeylerdi. Bizim karın doyurucu hiçbir şeyle işimiz yok. Bizim karın doyurucu olmayan ebik gübük antik kunti şeylerle işimiz var. Dondurma gibi. Mesela buldum bir tane daha karın doyurucu olmayan ebik gübük bir şey. Alalım mı lokma? Lokmacı burası. Neci diye biliyordun sen? Gel. Arkadaşlar şey girişimci kadınlar kooperatifi varmış. Oradan bence destek olmak için girişimci kadınlar her zaman destek biliyorsunuz. Yaprak sarma alalım mı?
Marolla alsak mı ki?
Yaprak sarma alalım mı oradan? Hadi gel.
Merhaba, şey e, ne kadar yaprak sarma? Tamam.
Mezelerimiz de var.
Sağ olun.
Patron çıldırdı.
Hmm, çok güzel. Güzel. Arkadaşlar şimdi dondurma aldık. Kadın kooperatifinden sarma aldık. Bu arada sarma çok güzel. Sadece kimyon var içinde. Hissediliyor. Buradan da mesajımızı verelim. Değil mi kameraman? Kadın girişimcilerin her zaman arkasındayız ve yardımcıyız arkadaşlar. Her zaman. Al bakalım. Bu da senin. Bir de şuradan devam edelim. Ses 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 ses. Tabii. Çekinelim. Rica ederiz. Görüşürüz kızlar. Gidiyoruz. Başka ne alabiliriz ya? Kameraman. Limonatalar var. Domates falan var. Ahşap var. Acaba şuradan ahşap bir şeyler alıp Cero'ya mı ya da Büşo'ya mı göndersek? Ahşap şeylere bayılıyorlar biliyorsunuz. Abi ne alaka? Git belediyeye sor. Ahşap şey açmışlar. Önce arkadaşlar şu anda daha bir bakıyorum, tamam mı? Buralar gezme aşaması. Ben buraların hepsini koymadım zaten şu an izlediğiniz videoya gezdiğim aşamaları. E önce bir nerede ne var diye bakmam lazım. Ben bu mideyi doldurduktan sonra ay keşke doldurmasaydım şunu yeseydim diyemem yani. Merhaba. Diyemem yani, anladınız mı? Tabii çekinebiliriz. Mesela burası bir gastronomi festivali ve dondurma dükkanına sadece üç beş çeşit dondurma getirmişler. Bu yanlış bir şey. Sayın dondurma dükkanı, buradan söylüyorum. Gastronomi festivaline gönderdiğiniz standlara olmayan hatta şeylerinizi koyun. Daha yeni çıkartacağınız falan içeriklerinizi koymanız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Bir e, gastronomi e, sever olarak. Aa, Moçko diye bir yer buldum. Ne bu? Hadi gel. Buradan alalım. Merhaba. Aa, süper. Ne yapıyoruz burada kızlar? Evet, süper. Nasıl yapıyoruz? Çok harika. Tamam. Ben e, Black Mulberry istiyorum. Bir tane istiyorum. Mümkün mü bir tane? Bu ne peki? Bunu, bunu, bunu yapıyoruz yani. O zaman önce bunu yiyeceğim. Tamam, ikisini de alacağım. Hmm, teşekkür ediyorum. Bir de ne yapalım ha? Ne yapalım? Sen bunlardan alacağız.
Evet. Ben pembeyi istiyorum. <laughs> Pembe istiyorum.
Smoothie var mı?
Ee, olur, sen nasıl istiyorsun? O, o neyle? Şuradaki neyle şu?
Son dondurması.
Yaban mersinli olsun. Yaban mersinli olur mu?
Ona göre alalım, olur mu?
Olmaz ama pembeden koymak istiyorum. Ben aldım şey, mochi aldım. Ne kadar oluyor? Evet. Tamam. Kart geçiyor değil mi? Tamam. Var. Buyurun geçelim. Ay süper, şu an çok mutluyum. Pembe story atacağım.
Abla ben seni tanıyorum. Sen şu
Merhaba. Luna Garden Işıklar'da Antalya'da bir kafe arkadaşlar ve bunlar da Luna Garden'ın içinde satılıyor. Haberiniz olsun. Teşekkürler, görüşürüz. Çok güzel. O çok güzel. <laughs> Kamerama. Sana bir lakap bulmam lazım.
Şey, aşkım falan diyebilirsin, hocam diyebilirsin yani.
Diyemem, şu an profesyonellik konuşur artık şu saatten sonra. O cimbal'ı eline aldıysan artık profesyonellik konuşur. Yok mu? Kayıt mı? Tatlı alıyoruz sadece.
Şeyini alıyor aşkım, inanma.
Çünkü antik kutu çok severim. Ama bunlar halihazırda var olan dükkanlar. O yüzden fiyatını söylüyorum. Hani siz de gitmek isterseniz bilin diye. Gerçi her şeyin fiyatı inanılmaz bir hızla değişiyor o ülkede ama <laughs> olsun. Hoş, güzel bir şey ha. Beğendim. Burada Bubble tea de oradan içtiğimizden kat kat daha güzel. Gidelim. Arkadaşlar az önce Ali'ye hediye edilen şeyi Ali bakın ısırdı. <laughs> Fakat beğenmedi. Ben ne yapabilirim? Ben yiyeceğim. Bubblegum'u daha çok beğendim ben. Sonra güzelini seçmişim. Gidelim. Neyse aldım. Alışı Ali kaydetmemiş bu arada. Böyle burayı kaydettim. Ha, dökülüş aynen. <gasps> Wow, süper gözüküyor mu? Buyurun buyurun, tamam. Tamam değil mi? Sağ olun, kolay gelsin.
Kremayı biraz azaltın. Çok oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bunun sırasını tam olarak yarım saat bekledim. Değil mi? Fazlası vardır, eksiği yoktur. Ben burada sade aldım. Kremalı, parmesanlı. Ali tavuk var. Bir tane tavuğundan alabilir miyim?
Böyle de güzel. Tavuğuyla mantarı çok güzel. Diyeceksin ki bana, Ali de dedi ki ben de sade alayım demiştim. Bana şimdi diyecek ki iyi ki bana tavuk ve mantarlı aldım. Çünkü Ali sade şeyleri pek sevmiyor. Ama ben seviyorum. Benim için no problem. Bakın şöyle. Benim, ben neden orada sırada bekledim biliyor musun? Orada biz gezerken orası yoktu da. O şeyi getirmemişlerdi standı. Yoksa hemen alırdım ben. Hmm. Makarna tam benim sevdiğim gibi çiğ biraz. Ben öyle diri seviyorum. Diri. Asla çok haşlanmış sevmiyorum. Çok güzel. Abi çünkü bunun makarnasını evde yapıyorlar orada. Kesiyorlar. Ben de diyorum ki bu hangi marka acaba, gidip alalım falan diyordum. Çok güzel. Ee, yemek festivalinde en beğendiğim şey sanırım. Çünkü zaten çok tuzlu bir şey yemedim. Çünkü bir yemek festivaline gidip patates kızartması yemek bana saçma geliyor arkadaşlar. Yani video için. Normalde tamam okey yemediğim bir şey olsun ama. Yani öyle. Merhaba, hoş buldum. Neli bunlar?
Ee, baharatlı cipsli Meksika usulü, peynirli, sade.
Peynirli olsun. Yiyorum. Hmm. Çok lezzetli. Çünkü burada küçük bir usta var arkadaşlar. Onun elinden çıktığı için çok lezzetli. <laughs> Parmesan peynirli aldım ben. Ali Meksika usulü. Doritos var herhalde üstünde değil mi? Doritos var.
Ee, şey, nachosların altındaki cipslerden.
Hmm, Doritos değil yani. O daha iyi. Nachos'tan artık cipsten varmış. Süper. elli lira bu arada. Bu mısırı nasıl pişiriyorsun? Neyde pişiriyorsunuz?
Mısırı su buharında eriyerek pişiyor.
Yağ falan var mı içinde? Yağ.
Evet, tereyağı var.
Çok güzel.
Toros tereyağı. Toroslardan geliyor bu.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Ben yaptım.
Eline sağlık. Görüşürüz. Hey yo arkadaşlar, videonun kapanışını orada yapamamışım tabii ki. Çünkü çok yemişim herhalde ve çok kalabalık oldu gerçekten. Konser falan da oluyor ya o saatlerde. O yüzden ben de eve geldim, duşumu aldım, geceliklerimi giydim. En samimi halinize kar halimle karşınızdayım. Arkadaşlar bu arada orada bana Gaziantep e, standında bunu hediye ettiler. Herkese hediye ediyorlardı. Ve hala asla içini açıp bakmadım gerçekten. Şimdi sizinle birlikte içini açıyoruz, bakıyoruz. Haydi bakalım. Wow, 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 wow. Tatlı bir kesenin içinde arkadaşlar Antep fıstığı hediye etmişler. Şöyle. Hemen yiyelim. Yani. Taze taze vallahi.
Bu arada cidden çok güzel bir hediye yani Antep fıstığının şu anki fiyatı düşünüldüğünde. Genel değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar ben dondurma yedim, mochi yedim, bubble tea içtim, makarna yedim ve mısır yedim. Şimdi diyeceksiniz ki neden başka bir şey yemedin? Çünkü arkadaşlar bir yemek yeme festivaline gidip çıtır tavuk ve patates falan satıyordu mesela bazı standlar. Bana da o yani neden yiyeyim ki çıtır tavuk ve patatesi falan oldum. Ondan sonra zurna dürüm vardı mesela ama normal zurna dürüm. Hani böyle daha değişik ya da o an canımın çektiği ya da daha önceki yemek gastronomi festivallerinde yemediğim şeyler yemek istedim. Çünkü benim kışın da çektiğim bir gastronomi festivali videom vardı. Onda da çok böyle Adana kebaptır, şırdandır çok yedim. Bu arada dün şırdan falan yoktu. Ve bence çeşitlilik açısından yani hem Türk mutfağı hem de dünya mutfağı açısından bence biraz zayıf bir gastronomi festivaliydi. <laughs> Yemek hakkında söyleşiler, işte konserler vesaire bunlar güzeldi. Fakat çeşitlilikler e, biraz azdı diyebilirim. Çünkü çok daha fazla koyulabilecek e, yemek var diye düşünüyorum. Benim yediklerim bunlar arkadaşlar. Benim yediklerimin arasında en çok hangisi beğendiniz? Onu aşağı yorumlara yazın. Ben en çok hepsini beğendim ya. Zaten böyle çok seçerek seçerek aldım. O böyle peynir kalıbının içinde yapılan makarna falan bayağı değişik mesela. O yüzden ona özellikle almak istemiştim. O mesela yetmiş beş liraydı. Ben sadesini yedim. Onun orada belki fiyatını söylememişimdir size. Ali'ninki de yetmiş beş artı otuz beş liraydı. otuz beş lira tavuk mantar için artı hani ücret ödüyorsunuz. Yani Ali'ninki yüz on liraydı. Benimki yetmiş beş liraydı. Bu arada ben Ali'ninkinin yarısını da yedim. Çünkü yemedi, ne yapabilirim? Ha gösterdim zaten değil mi? Doğru. Sarma, ha bu arada sarma da yedik. Bak dur sarmayı unutmuşum. Ee, sarmamızı da yedik. O da çok güzeldi. Gastronomi festivali böyle geçti işte arkadaşlar. İstek, destek, öneri, şikayet için her zaman Instagram'dayım. Bunu unutmayın. Aşağı nokta dahi olsa yorum yaparsınız. Biliyorsunuz bana çok destek olduğunuzu. Videoyu beğenmeyi, hala abone değilsek yani artık abone olmayı da unutmayalım. Sizleri seviyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.